Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme notlarına bakacağız. Çok büyük düzenlemeler var. Sanırım meta yeniden değişecek gibi gözüküyor. Natalia çok büyük bir buff yedi. Biliyorsunuz çalılara girdiğinde iki saniye içerisinde görünmez oluyordu. Artık çalılara girdiğinde arkadaşlar bir saniye içerisinde görünmez olacak. Bakın hızlı bir şekilde görünmez oldu ve görünmezliği sınırsız. Evet, yanlış duymadınız, süresi yok. İstediği kadar bu şekilde görünmez gezebiliyor arkadaşlar. Ta ki bir rakibe vurana kadar. Bakın hiçbir çime de girmiyoruz. Duruyoruz. İstediğimiz kadar görünmeziz. Ve biliyorsunuz düşman kahramanlara yaklaştığınızda ve düşman kahramanların yanındayken üzerinizde ünlem işareti çıkıyordu. Bu da kaldırılmış. Artık ünlem işareti çıkmayacak. Tabi yine görünür olacaksınız. Bir süre böyle düşmanın dibinde gezdiğinizde düşman sizi görmeye başlayacak. Ama artık e, çalıya bir kere girdikten sonra bir saniye içerisinde görünmezliği aldığınızda gördüğünüz gibi istediğiniz kadar görünmez gezebiliyorsunuz. Yine ultisi aynı arkadaşlar. Ultisini kullandığınızda da yine süresi yok. Bakın herhangi bir dolma yok. Gördüğünüz gibi yine ultisini kullandığınızda da sınırsız görünmez olabiliyorsunuz arkadaşlar. Baya baya değişik olmuş gerçekten. Şöyle giriyorum, hemen altta işaret çıkıyor. Bir saniyede görünmez oluyoruz. Daha sonra yani biliyorsunuz bunun özel bir kombosu var. İşte mesela şurada diyelim düşman var. Hani buna saldırırken şöyle yapıyoruz. Şöyle giriyoruz geri. Bir daha böyle yapıyoruz. Böyle değişik komboları vardı. Bunları artık daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Harley çok fazla buff yedi. Artık pasifi düz vuruşlarıyla da saldırı hızı bonusu verecek arkadaşlar. İlk seviyede yüzde beşten başlayıp son seviyede yüzde ona kadar çıkacak verdiği saldırı hızı bonusu. Ve on stack'le sınırlı. Yani şu an bakın yüzde yüz saldırı hızımız arttı. Gördüğünüz gibi on stack'te yüzde yüz saldırı hızına ulaşabiliyoruz. Eskiden biliyorsunuz kartlarlaydı. Bu birinci yeteneğiyle ne kadar çok kart tutturursanız o kadar fazla saldırı hızı kazanıyordunuz. Artık hem yetenekleriyle kart tutturduğu kadar hem de düz vuruşlarıyla vurduğu kadar saldırı hızı bonusu kazanacak. Bu şekilde olacak Harley'in yeni pasifi arkadaşlar. Ayrıca e, ikinci yeteneğe de buff yedi. Yine ikinci yeteneğe yüzde otuz hareket hızı bonusu veriyordu dört saniye boyunca. Artık yüzde altmış verecek. Gittikçe azalacak. Yani eskisine göre çok daha iyi olacak. Çünkü yüzde altmıştan başlayacaksınız. Bakın yüzde altmış başlıyor. Minimumu zaten yüzde otuzdur. Yani çok çok daha iyi olmuş diyebiliriz ikinci yeteneğe de bu açıdan.
Yine ikinci yeteneğinin bekleme süresinde düzenleme yapılmış. sekiz buçuk saniye ile altı buçuk saniyeden on saniye ile sekiz saniyeye çıkartılmış. Yani bir buçuk saniye her seviyede arttırılmış. Mana bedeli de düşürülmüş. İlk seviyede altmış, son seviyede yüz on mana tüketiyordu. Artık ikinci yeteneği ilk seviyede yetmiş beş, son seviyede ise sıfır mana tüketecek. Yani artık mana tüketimi olmayacak son seviyede. Bakın kaçış boşluğu mana tüketmiyor artık. Rahatça kaçabileceksiniz Harley'in ikinci yeteneğiyle son seviyede. Ultisi, ultisinde de düzenleme yapılmış. Biliyorsunuz ultisinde önüne biri geçtiğinde, yani şuradayken e, arkadaki rakibe ulti atamıyordunuz. Direkt öndekine kayıyordu. Artık bakın kim olursa olsun atabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadakine de atabiliyorsunuz. Yani kimi işaretlediyseniz ona atıyorsunuz. İsterseniz önünde yirmi kişi olsun. Yine de arkaya geçebiliyor arkadaşlar. Bakın ta oraya kadar atabiliyor. Gördüğünüz gibi artık bu şekilde olacak Harley'in de ultisi. Bunun dışında Harley'in ultisinden artık saflaştır yeteneğiyle kurtulabileceksiniz arkadaşlar. Yani şu ultisinin halkası var ya, bu halka kaybolacak saflaştır bastığınızda. Böyle de kötü bir olumsuz düzenleme yapmışlar. Ama genel olarak bayağı güçlendirmişler. Sadece saflaştır artık bunu kaldıracak. Yani ultisinin etkisini kaldıracak. O yönden kötü olmuş. Mino buff yedi, kırmızı enerji özelliği kaldırıldı. Ultisini artık direkt kullanabilecek arkadaşlar bu şekilde. Ve öfke konumuna geçecek otomatik olarak. Ayrıca ikinci yeteneğiyle artık can bastığında dost kahramanların fiziksel ve büyü defansını arttıracak. Kitle kontrol etkisi uyguladığı düşman kahramanlara ise fiziksel ve büyü defansını düşürecek arkadaşlar. Bakın şimdi bu kahramanın fiziksel ve büyü defansı düştü. Bu şekilde yine düştü. Bizim dost kahramanımızın da arttı. Bu şekilde olacak. Ekstra saldırı hızı verme özelliği de kaldırılmış ikinci yeteneğinin. X-Borg buff yedi ultisinin artık patlama hasarını yiyen düşmanlar ekstra iki tane fraga zırhı verecek. Yani çok hızlı bir şekilde tekrar dolum yapabileceksiniz arkadaşlar. Bakın direkt fraga zırhımız doldu. Fullledik hatta. Ee, şöyle yani üç tane falan düşman olsa ultiyi yedirseniz arkadaşlar her türlü tekrardan fraga zırhını doldurmuş olacaksınız. Bakın şimdi kaç tane attı? üç, altı, dokuz tane, on tane fraga zırhı geldi arkadaşlar. Baya baya iyi gerçekten. üç kahraman bu. üç tane kahramandan dokuz tane fraga zırhı çıkıyor. O da bizim doldurmamıza yeterli oluyor. Bakın yine şöyle gördüğünüz gibi baya baya iyi. Artık daha fazla fraga zırhı toplayabileceksiniz. Ultisini kullandığınızda X-Borg kahramanının.
Silvanna buff yemiş, artık ikinci yeteneğini kullanırken kitle kontrol etkilerine karşı bağışıklık sağlayacak. Yani stun yemeyecek arkadaşlar. Ayrıca ultisini kullanırken sıçra kullandığında işe yarayacak. Yani eskiden mesela şöyle yapıp sıçra kullandığınızda böyle oluyordu. Bakın bu düzgün yapılmamış hali bu şekilde oluyor normalde. Şu an bakın şimdi düzgün olarak göstereyim. Buraya atıyorum yine. Böyle yaptığımda rakibi içine alabileceğim. Yani sıçrayla birlikte hareket edebilecek artık ultisi. Yeni hali bu şekilde olacak Silvanna'nın. Ve bunun da alanı birazcık düşürülmüş arkadaşlar. altı buçuktan beşe düşürülmüş menzili Silvanna'nın ultisinin. Beyinde düzenleme yapılmış. Pasifinin düşman kahramanlara verdiği hasar canının yüzde yedi buçuğundan artık ilk seviyede yüzde beş, son seviyede yüzde sekiz olarak düzenlenmiş. Biliyorsunuz artık bir de bu pasifi düşman kahramanları yüzde yirmi beş yavaşlatacak. iki stack yani yüzde elliye kadar çıkabilecek. Ayrıca birinci yeteneğinde sekme hasarını yüzde yüz elliden yüzde iki yüze çıkartmışlar. Artık daha fazla vuracak sekme hasarı birinci yeteneğinin. Yine ikinci yeteneğinin verdiği canda düzenleme yapmışlar. Bunda çok büyük bir düzenleme yok. Hemen hemen eskisi kadar yine can alabileceksiniz arkadaşlar. Kaja nerf yemiş. Pasifindeki felç etme özelliğinin hasar düşürmesi yüzde beşten yüzde üçe düşürülmüş. Stack sayısı dörtten sekize çıkartılmış. Kullanım süresi ise dört saniyeden beş saniyeye çıkarılmış. Eskiden dört stack'te yüzde yirmi hasar düşürme sağlarken artık dört stack'te yüzde on iki sağlayacak. Biraz daha stack kasmanız lazım. Balmond buff yedi birinci yeteneğinin yavaşlatma özelliği yüzde otuzdan yüzde elliye çıkarıldı. Artık yüzde elli yavaşlatacak birinci yeteneği. Gerçekten bayağı slow efekti veriyor. Ayrıca ikinci yeteneğini eskiden tekrardan tıkladığınızda iptal oluyordu. Bunu kaldırmışlar. Artık ikinci yeteneğini tekrarda tıklasanız iptal olmayacak arkadaşlar. Yine ultisinde de bir düzenleme var. Bekleme süresi ilk seviyelerde dört saniye düşürülmüş. Fakat son seviyede yine aynı olacak bekleme süresi ultisinin. Ee, bunun yanında ultisinin yavaşlatma özelliği de kaldırılmış. Artık ultisi yavaşlatmayacak Balmond'un. Terizla'da düzenleme yapılmış. Birinci yeteneğinin yavaşlatma özelliği yüzde otuzdan yüzde on beşe düşürülmüş. Fakat artık üç saniye değil üç buçuk saniye sürecek. Ultisinin ise duvar ve engeller olduğundaki performansı arttırılmış arkadaşlar. Daha etkili olacak engeller olduğunda Terizla'nın ultisinin.
Guinevere buff yemiş. Birinci yeteneğinin temel hasarı her seviyede yüz arttırılmış. Büyü hasarı bonusu ise yüzde yüz otuzdan yüzde yüze düşürülmüş. Biraz daha yarı tank kasmanızı istiyor oyun sanırım Guinevere kahramanını. Ultisinin ise yine temel hasarı ilk seviyede iki yüz otuz, son seviyede dört yüz on olacak şekilde her seviyede arttırılmış arkadaşlar. Ee, ayrıca büyü hasarı bonusu da yine yüzde beş yüzden yüzde üç yüz seksen beşe düşürülmüş. Yani daha az büyü itemi, biraz da tank itemi çıkmanızı istiyor Guinevere kahramanda yeni güncellemeyle birlikte. Phoveus buff yedi, ultisinin havaya zıplarkenki hazırlık süresi kısaltılmış arkadaşlar. Bakın eskisine göre daha seri zıplıyor. Böyle tak tak zıplayabiliyor. Eskisine göre daha seri zıplayacak Phoveus kahramanı. Arlott Nerf yedi, ikinci yeteneğinin temel hasarı ilk seviyede yirmi beşten başlayıp her seviyede düşürüldü. Sadece son seviyede yine aynı kalacak. Lenen Hylos Nerf yedi, oyun başındaki temel canı iki yüz düşürüldü. Artık daha az can olacak Hylos kahraman. Louis geçen hafta buff yemişti. Yin Yang tetiklendiğinde yüzde elli hareket hızı bonusu kazanacaktı. Bunu tekrardan eski haline döndürdüler. Orijinal sunucudaki gibi, yani yüzde otuz hareket hızı kazanacak Yin Yang tetiklendiğinde. Gatotkaca buff yedi, gelişmiş temel saldırılarının menzili arttırıldı. Ayrıca artık ileri doğru atılacak arkadaşlar gelişmiş temel saldırılarıyla. Bakın şimdi böyle geliyorum. İleri doğru gidebiliyorum. Bayağı menzilli olmuş gelişmiş temel saldırıları. Bakın böyle rakipleri kovalama açısından çok daha rahat kullanabileceksiniz yeni gelişmiş temel saldırılarını. Carmilla buff yemiş. Ultisinin bekleme süresi ilk seviyede on iki, son seviyede on saniye arttırılmış. Fakat ultisinin stun süresi sıfır nokta dört saniyeden bir saniyeye çıkartılmış arkadaşlar. Artık ultisi bir saniye stun uygulayacak düşman kahramanlara. Orman canavarlarının verdiği altın yüzde altmıştan yüzde altmış beşe çıkarılmış. Artık daha fazla altın kasabilecek ormancılar. Ayrıca altın koridorundaki büyük minyonun verdiği altın düşürülmüş. yüzde elli üçten yüzde kırk beşe çekilmiş. Altın asada da düzenleme var. Verdiği fiziksel saldırı altmış beşten elli beşe düşürülmüş. Yine ikinci baltanın da verdiği fiziksel saldırı otuz beşten kırka çıkartılmış. O da buff yemiş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.